Takvim yaprakları bir Mayıs bin dokuz yüz on beşi gösterirken Birinci Dünya Savaşı'nın en kilit isimlerinden biri olan Fritz Haber'ın eşi Alman kimyager Clara Immerwahr Haber arkasında ailesi ve arkadaşlarına birer veda mektubu bırakarak intihar etti. Mektuplar yok oldu, Clara'nın ölümü ise bir sır olarak kaldı. Peki bu olayların perde arkasında neler olmuştu?
Baby, I want you to know.
Clara Immerwahr bin sekiz yüz yetmiş yılında Almanya'da dünyaya geldi. Clara'nın babası varlıklı bir çiftçiydi ancak genç kadın çiftlik hayatına en ufak bir ilgi bile duymuyordu. Clara'nın babası kimyaya meraklıydı, bu yüzden kızının bu yolda ilerlemesini istiyordu. Genç kadınsa babasının bu dileğini yerine getirebilmek için Breslau Üniversitesi'nde eğitim görmeye başladı. Üstelik bu alanda oldukça başarılıydı. Okuldayken o zamanlar kendisi gibi bir kimya öğrencisi olan Fritz Haber ile tanıştı. Ancak onu iki yıl boyunca tekrar göremedi. Kader bu ya, nasılsa bir gün yolları kesişecekti. Clara, insanların ona dayattığı fikirlere tahammül edemeyen biriydi. Çevresindeki herkes onun öğretmen olmasını söylüyordu ancak Clara kariyerine farklı bir yön çizmeye karar vermişti. Kimya laboratuvarı genç kadının yeni evi oldu. Eğitimini tamamladıktan sonra ise akademik kariyerine devam edebilmek için çalışmalarında hız kesmedi. O zamanlar Fritz Haber'ın da arkadaşı olan Richard Abegg'in danışmanlığında fiziksel kimya çalıştı. Araştırmaları Clara'yı mutlu etmesine yetiyordu. Ama çalışma şartları ne yazık ki erkeklerle aynı değildi. Clara sık sık adaletsiz kararlara maruz kalıyordu. Tabii bütün bu zorluklar Clara'yı yıldırmak yerine daha büyük bir tutkuyla işine sarılmasına neden oluyordu. Çabaları bin dokuz yüz yılında sonuç verdi ve Almanya'da kimya alanında doktora alan ilk kadın oldu. Mezun olduktan sonra Abegg'in yanında resmi olmayan bir yardımcı doçent olarak çalışmaya başladı. Bir yandan da yerel kadın örgütlerinde kimya dersleri veriyordu. Ertesi yıl bir kimya konferansına davet edildi. Bu davet onu birkaç ay sonra eşi olacak Fritz Haber'a götürdü. Clara evlendikten sonra Fritz'in ders verdiği şehre taşındı. Yeni bir şehre taşınmak ve evliliğin getirdiği tüm sorumluluklar Clara'nın hayatını yavaş yavaş değiştirmeye başladı. İlk başlarda çalışmalarında devam etmek için uğraşsa da doğumdan sonra bu onun için imkansız hale geldi. İlerleyen yıllar Clara için yalnızca ev işleri ve çocuk yetiştirmekle geçen sıkıcı bir günlük rutin haline dönmüştü. Abegg'e yazdığı bir mektupta yaşadığı hayatın onu tüketen bir hal almaya başladığını söylemişti. Sık sık gittiği kimya etkinliklerinden bile elini çekmişti. Belki de artık yeni bir şehre ve yeni başlangıçlara ihtiyacı vardı. Fritz ile birlikte Berlin'e taşınan Clara burada kendine yeni bir amaç buldu ve Kaiser Wilhelm Fiziksel Kimya ve Elektrokimya Enstitüsü'nün kurulmasına yardım etti. Fritz ise Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Berlin'deki Savaş Bakanlığı'na daha fazla dahil oldu. Patlayıcı ve gübre için azot üretimi üzerine çalışan bir kimya bölümüne başkanlık etti ve bir savaş silahı olarak zehirli gaz üzerinde çalışmaya başladı. bir Mayıs bin dokuz yüz on beşte Doğu cephesine gitmek üzere hazırlık yapmak için eve geldi ve savaşta kullanacağı klor gazı ile ilgili son çalışmalarını yaptı.
Clara, Fritz'in klor gazını kimyasal silah olarak kullanması fikrine katlanamıyordu. Onu vazgeçirmeye çalışsa da başarılı olamamıştı. Hayatının aldığı yeni şekil yüzünden mi yoksa içinde taşıdığı merhamet duygusunun ağır basmasından mıydı bilinmez ama yaşadıkları Clara'ya artık fazla gelir olmuştu. Kocasının silahını alıp önce bahçeye çıkıp bir deneme atışı yaptı. Ardından da silahı kendine çevirip kendini vurdu. Mesleğinde büyük başarılar kaydetmiş ve daha da büyük işler yapabilecek olan böylesine yetenekli bir kadın acı bir şekilde yitip gitmişti. Fritz, Clara'nın ölümünden bir hafta önce askeri bir çıkmazı kırmak amacıyla Belçika'da Birinci Dünya Savaşı'nın ilk klor gaz saldırısını düzenlemek için hazırlıklara başlamıştı. Gerçek bir Alman olduğunu kanıtlama aşkıyla yanıp tutuşan Fritz'in büyük bir hevesle yaptığı kitle imha silahı üretme çabaları Clara'nın hayatına mal olmuştu. Fritz ise sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi ertesi hafta cephedeki yerini aldı. İlginçtir ki ilerleyen yıllarda Fritz uğruna karısını bile feda ettiği yerden kaçmak zorunda kalmıştı. Clara öldükten sonra hakkında ne bir haber yapıldı ne de cesedi için otopsi istendi. Sanki hiç var olmamış, kocasının insanları katledecek olmasına hiç ses çıkarmamış gibi sessiz sedasız gömülmüştü. Halbuki yıllar boyu bilim dünyasında ayakta kalmak için çabalamış ve bilimin insanlığın iyiliği için kullanılması gerektiğini savunmuş bir kadının hak ettiği bunlardan çok çok daha fazlasıydı. Kendi kocası bile yapmış olsa bir katliama sessiz kalmayacak kadar asil ruhlu bu kadını tanımak bizim için çok özeldi. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Siz de hiçbir katliama sessiz kalmayın.
Baby, I want you to know.